Evren, sessizliğin kalbinde nefes aldı. Ne gökyüzü vardı, ne toprak, yalnızca karanlık ve sonsuz boşluk. Buzun soğuk soluğu Niflheim'dan yükselirken, ateşin kızıl öfkesi Muspelheim'dan aktı. İki zıt güç çarpıştığında, tanrısal bir kıvılcım doğdu ve o kıvılcımdan tüm varlık filizlendi. O ışığın içinde bir tohum yeşerdi. Kökleri boşluğun derinliklerine indi, dalları yıldızlara dokundu. Her nefeste evrenin damarlarında hayat dolaştı ve o tohumun adı Yggdrasil oldu. O artık yalnız bir ağaç değil, bütün yaşamın omurgasıydı. Yggdrasil büyüdükçe, dünyalar doğdu. Köklerinde karanlık krallıklar, dallarında ışığın diyarları yeşerdi. Her dünya bir diğerinin yansımasıydı. Biri ateş, biri buz, biri insanın kalbi. Böylece dokuz alem birbirine bağlandı, bir ağacın nefesiyle, bir evrenin kalbiyle. Yggdrasil'in köklerinde üç kadim ruh beklerdi. Urd, geçmişi yazdı, Verdandi, anı ördü, Skad, geleceği fısıldadı. Altın iplikler ellerinde dans ederken, evrenin kaderi dokunurdu. Hiçbir tanrı, hiçbir ölümlü, o dokumanın dışında kalamazdı. Çünkü kader, ağacın damarlarında akan ışıktı. Göğün en yüksek katında, ışığın krallığı Asgard parıldar. Altın kuleler bulutların üzerinde yükselir, gök gürlediğinde tanrılar konuşur. Burada Odin bilgeliğiyle hükmeder, Thor fırtınayı dizginler, Frigg zamanı susturur. Asgard, düzenin sembolüdür. Ama her düzenin ardında yaklaşan bir fırtına gizlidir. Rüzgarın fısıldadığı, suyun şarkı söylediği diyar, Vanaheim. Burada doğa tanrıları, Vanir, toprağın kalp atışlarını dinler. Ağaçlar canlıdır, nehirler bilgelik taşır, her yaprak bir dua gibi titrer. Vanaheim, evrenin nefesidir, yaşamın en saf titreşimi. Işığın kendine vücut bulduğu diyar, Alfheim. Parlak kuleler gökyüzüne uzanır, ışık elfleri gölgelerle dans eder. Burada karanlık yoktur, çünkü ışığın da sırları vardır. Alfheim, güzelliğin ve bilincin birleştiği yerdir, ışığın da bir ruhu olduğunu hatırlatan yerdir. Dalların ortasında, tanrılarla devler arasında sıkışmış bir dünya, Midgard. Burada insanlar yaşar, umut eder, yanılır ve yeniden başlar. Her nefesleri evrenin yankısıdır, her kalp atışı bir dualar zinciridir. Midgard, ölümlünün sonsuzlukla yaptığı anlaşmadır. Uzakta, buzla ve öfkeyle yoğrulmuş topraklar, Jotunheim. Dağlar devasa, rüzgar keskindir, burada doğa bile öfkelidir. Devler yalnız gücü değil, unuttuğumuz vahşiliği de temsil eder. Çünkü her tanrı, kendi içindeki devle yüzleşmek zorundadır. Alevlerin dünyası, yaratılışın ve yıkımın aynı nefeste olduğu yer, Muspelheim. Lav nehirleri akar, gökyüzü kızıl bir deniz gibi yanar. Burada ateş devi Surtr bekler, elinde dünyanın sonunu getirecek kılıçla. Ama her son, yeni bir başlangıcın habercisidir. Sessiz, donmuş bir krallık, Niflheim. Sis ağır, rüzgar acımasız, zamanın sesi bile buz tutmuş. Burada hiçbir şey ölmez, çünkü zaten hiç doğmamıştır. Niflheim, varlıkla yokluğun sınırıdır.
Yggdrasil'in köklerinde, ölülerin soğuk soluğu dolaşır. Helheim, ışığı unutanların yurdudur. Tanrıça Hel, yarısı güzellik, yarısı çürüme, ruhlara sessizliğin ağırlığını öğretir. Burada ölüm bitiş değil, hatıradır. Yeraltının kızıl nefesiyle aydınlanan demir şehir, Svartalfheim. Cüceler, tanrılar için silahlar döver, kıvılcımlar yıldızlara karışır. Her çekiç darbesi, yaratılışın yankısı gibidir. Bu toprakta ellerin gücü, dualardan bile daha kutsaldır. Köklerin derininde, sonsuz karanlıkta bir varlık kıvranır. Níðhöggr, ışığı kemiren, yaşamın damarlarını yavaşça ısıran ejderha. Ama her ısırıkta Yggdrasil yeniden filizlenir. Çünkü yaşam, yok oluşla güçlenir. Evrenin kalbi Yggdrasil'in içindedir. Köklerden dallara, ışık damar damar akar. Her dünya, bu ritimle nefes alır. Bu kalp durduğunda evren susar, ama her nabzında yeniden doğar. Ve sonunda sarsıldı gökler. Kökler çatladı, dallar kırıldı, tanrılar bile korktu o anda. Ragnarök geldiğinde, Yggdrasil titrer. Ateş ve buz yeniden çarpışır, tıpkı başlangıçta olduğu gibi. Son, aslında en eski döngünün yeniden başlamasıdır. Küllerin içinden bir ışık doğar. Sessizlik yeniden nefes alır, evren yeniden uyanır. Bir tohum çatlar, yeni bir ağaç göğe uzanır. Yggdrasil yeniden doğmuştur. Ve biz, onun gölgesinde, bir kez daha var oluruz.